Uzayda gördüğümüz her şey aslında geçmişin bir aynasıdır. Örneğin güneşe baktığımızda güneşin sekiz dakika önceki halini görürüz. Bunun sebebi ışık hızının evrenin neresinde olursa olsun aynı olmasıdır. Yani çok uzaklarda yaşayan ve olduğumuz yere bakan başka canlılar var ise baktıkları mesafeye göre bizim geçmişteki yansımalarımızı görecektir. yüz bin ışık yılı uzaktan dünyamıza bakıyorlarsa dünyamızın yüz bin yıl önceki halini izleyeceklerdir. Yani şu anda yaptığımız hiçbir şeyi bulundukları mesafeden birebir görmeleri mümkün değil. Kim bilir, belki çok uzaklarda gelişmiş teknolojileriyle bulunduğumuz bölgeyi izleyen bir canlı topluluğu vardır. Ve bu topluluk dünyamızın oluşumuna canlı canlı şahit oluyordur. Belki de milyonlarca yıldır galaksimizi canlı canlı izleyip kayıt eden birileri vardır.